Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 12.30. Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Öz Erciş Seyahat. Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. BB Bas. Saat 12.30 Muştur. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat 12.30. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.30 Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.30 Metro Turizm Çanakkale. Saat 12.30 Kütahyalılar İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Muş Yolu Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Zonguldak, Düzce Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.30 Gaziantep Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Adıyaman Ünal Turizm.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Van Kalesi. Saat 12.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.30 Besvan. Saat 12.30 Metro Turizm. Saat 12.30 Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Asbayburt, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. İstanbul Konfor. Saat 12.30 Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.40 İstanbul Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.43 Muş Ovası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Erciş Seyahat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Muş Ovası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 12.44 Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Muş Ovası. Saat 12.30 Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Efe Tur yan yana. Saat 12.48 Konya Kontur. Saat 12.30 Efe Tur. 3 Efe Tur yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun.
Saat 12.50 Van Kalesi. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 1 Sarıkız Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 1 Metro Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Van Gölü Metro Turizm Kamil Koç. Saat 1 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Pamukkale Turizm İstanbul Konfor.